Benim yüzümden!
Ne oluyor?
Nefesimi aldılar benden ana. Nefesimi aldılar benden.
Git Erol Bey'i öldürmeye kalk, sonra git Kadir Bey'i bıçakla.
Acısından aklı gitti adamın abi.
Sedo'dan bir haber var mı?
Ben katil yetiştirmedim.
Zahide'nin kocası abimi bıçakladı. Ne?
Acısından ne yaptığını bilmiyor. Kafası karışık.
Eğer Erol'a bir şey olursa yapanı yaşatmam.
Bana bir şey olursa.
Benim de gencecik kardeşim var. Yarın öbür gün başına bir şey gelse.
Karını öldürdü. Bugün ölebilirdin, farkında mısın?
Keşke. Bitir şu işi.
Çök lan!
Bitir şu işi.
Çök ulan!
Seni Çok Bekledim yeni bölümüyle Cuma Star'da.